Arkadaşlar merhabalar. Bugün Clash Royale'de rating puanı en düşük 8 kartla maçlara gireceğiz. Sizlere istatistikleri de göstereceğim. Ancak öncesinde birkaç duyuru yapmak istiyorum. Bugün arkadaşlar bir e-spor turnuvası sebebiyle videoyu geç yükleyeceğim arkadaşlar. Yani çok büyük bir turnuvada birinci oldum. Gerçekten büyük bir gurur benim için. Sonraki aşama maçlarından dolayı da bugünkü videoyu sanırsam 7 civarında yüklerim. Bugünlük geç kalma için kusura bakmayın. Bununla birlikte arkadaşlar 21, 22 ve 23 Nisan'da akşam arkadaşlar her akşam bayramın 3 gününde de her akşam 9.30'da turnuvamız başlayacak. Birinciye 100 lira ödüllü bir turnuvamız olacak arkadaşlar. 8.30'da da turnuva şifresini topluluktan, Instagram'dan ve Discord sunucumuzdan sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, burada da rating puanı en düşük kartlarımızı sizlere gösteriyorum. Peki rating puanı neylere göre veriliyor arkadaşlar? O kartın kullanım yüzdesine, o kartın arkadaşlar kazanma oranına, metada iş yapma durumuna, yani hangi kartlara karşı ne kadar iş yapabiliyor, metadaki destelere, kartlara karşı ne kadar etkili olabiliyor. Bunların arkadaşlar genel olarak bir sentezi yapılıyor ve sonrasında da bir rating puanı açığa çıkarılıyor arkadaşlar. 100 üzerinden. Bu Royal App arkadaşlar Clash Royale'deki birçok veriye sahip. Bu yüzden de buradaki veriler en doğru veriler ve birçok profesyonel oyuncu da burayı kullanıyor. Rating puanı en düşük kart X'eymiş arkadaşlar. %21, daha doğrusu 100 üzerinden 21 puan almış. İksir golemi, şifacı. Yani şifacıdan ne istediniz? Şifacı neden bu kadar düşük bilmiyorum. Toplayıcı da var aynı zamanda 35 puan. Merak edenler için sonrasında işte tazı, öfke, madenci diye gidiyor. Özellikle nerf'ten sonra gidiyor arkadaşlar. Genel olarak bir sentezi yapılıyor diyebiliriz. Şimdi en düşük 8 kartla maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Yani çok farklı bir destemiz var arkadaşlar. Yani bu desteye deste demek için bile en az 40 tane şahit lazım. Çünkü destede hem X'yi var, hem İksir golemi var, hem barbar kulübesi var. Yani bu nasıl bir deste ben anlamış değilim. Evet, büyücü. Büyücü arkadaşlar yani Clash Royale'de gerçekten unutulmuş kartlardan birisi. Yani benim belki kanalımda şifacıyı görüyorsunuz ama şifacı da Clash Royale'in unutulmuş kartı arkadaşlar. Maalesef ki şifacıda da böyle bir durum var. Yani Clash Royale'de kimsenin takmadığı bir kart maalesef ki şifacı. Ancak ben genelde böyle az kullanılan kartları kullanmayı da seviyorum. Ve benim destem bu yüzden de nerf yemeyecek bir deste arkadaşlar. Hatta buff bile alabilir. Toplayıcı arkadaşlar zamanda %1 kullanılıyorken bile ben kulemizi feda edelim toplayıcı için diyordum. Yani buff almadan önce de kullanıyordum aslında. O yüzden arkadaşlar biz biraz daha farklı bir stile sahibiz diyebilirim. Herkes kule veriyor, kulesini savunuyor. Biz 3 taca veriyoruz. Ama toplayıcımız hayattaysa arkadaşlar bu bizim için bir problem mi? Hayır değil.
Şimdi rakibimiz de baş düşmanımız Elektro Devi oynuyor arkadaşlar. Yani gerçekten mesela bana anti çok fazla deste var. Mesela Pekka vesaire ama yani arkadaşlar şu Elektro Devi gördüğüm zaman ben daha da farklı sinirleniyorum. Yani Pekka ile 1000 defa maç yapabilirim ama bir kere Elektro Dev'le oynamayayım. Gerçekten çok sinir oluyorum. <laughs> Elektro Dev'i gördükçe böyle oyundan soğuyorum yani. Öyle bir durum var. Bir de destede Roket var. Zaten Roket normalde arkadaşlar rating puanı yüksek bir karttı. Ancak nerf'ten sonra rating puanı bayağı bir düştü. Hem iş yapmaması hem az kullanılması hem de şu an arkadaşlar roket oynayan oyuncuların kazanma oranı düşük. Yani roket oyuncuları daha çok kaybediyorlar kazanmaktan daha çok. Bu yüzden arkadaşlar roketi bence bir sürelik rafa kaldırabilirsiniz. Yani alev topu gibi büyüleri, zehir olabilir destenize göre. Bence daha çok tercih edin. Yani çünkü hani bizzat Viper destesinde roketi denediğim bir video vardı. Roketi de orada bayağı bir oynardım yani. Rokete falan dönme durumlarını da bilirim. Ancak hiç iş yapmıyor desem yeridir. Şuradan da X'e dikelim arkadaşlar. Yani sonuçta bu destede atak kartı hiç bitmediğinden dolayı her şeyi deneyebiliriz. Tabii ki sen yıldırım attıysan bu bizim için toplayıcı demek. Şimdi şöyle arkadan bir büyücü atalım arkadaşlar. Büyücü de iş yapmıyor. Büyücünün arkadaşlar iş yapmamasının en temel sebebi nedir derseniz canı çok az. Yani 5 iksir için çok az bir canı var arkadaşlar. Yani bir vuruşu orada öldü şimdi büyücü. Yani cellat falan olsa orada en azından biraz, hatta bu arada ben buraya roket atsam daha mantıklı değil mi? Yani ne uğraşacağım, roketi <laughs> basıyorum geçiyorum. Şöyle hemen bir toplayıcı daha dikelim. Yani toplayıcımız var ama toplayıcıyı kullanacak düzgün kartlarımız yok bizim. Maalesef ki bunun sonucunda da kaybediyoruz. Umarım oraya yıldırım atmaz. Şöyle donduruyorum ben burayı. Hadi büyücü. Çalış büyücü. Çalış büyücü. Şöyle seni de iyileştirdim. Sonra da şöyle bir iksir golemini attım. Yaşa büyücü. Çok güzel. Arkasına da X'e atıyorum. Muhtemelen oraya varil gelecek ama. Evet, X'e ona vur. Şimdi sen oraya ama varil attın. İş yapar mı diyeceğim. Ya kullanışsızlık o kadar fazla ki iş yapması gerçekten bir hayal bu destenin. <laughs> Şöyle varili atıyorum. Yani acaba bu içerikleri yapmamalı mıyız bilmiyorum. Çünkü gerçekten oynanmıyor arkadaşlar. Yani şu desteğiyle oynama imkanı yok. Mesela rakip iyi bir oyuncu değil aslında o kadar da. Yani hataları var. İyi bir elektro devci olduğunu çok düşünmüyorum. Ortalama bir elektro devci. Ama yani işte destemiz öyle bir deste ki kazanma ihtimalimiz yok. Şöyle buradan da bir barbar kulübesi atalım. Evet, efsane bir yıldırım attı ama kulemize vuramadı. Şimdi buradan şifacı varken şöyle bir tane daha şifacı atamıyorum. Çünkü buradan elektro dev gelecek. Sonuç olarak arkadaşlar maalesef ki bu maçı kaybettik. Şöyle büyücü de atacağım ama yok, kasırgamız falan da yok. Maalesef ilk yenilgimizi aldık.
Evet, ikinci rakibimizi bulduk arkadaşlar. EDF geldi. Fransız bir oyuncu. Bu aralar arkadaşlar Fransa'da çok fazla olay oluyor. Çünkü Fransa'da arkadaşlar emeklilik yaşı 64'e çıkarıldı. Ve bundan dolayı da halk hiç mutlu değil. Yani 64 yaşına kadar çalışmaları lazım arkadaşlar. Emekli olabilmeleri için. Yani bilmiyorum, tartışılır. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani çalışan bir halk, çalışan bir millet olmamız önemli. Ancak ölene kadar da çalışmamalıyız. Yani sonuçta biz de bir insanız, robot değiliz. Bunun ikisinin dengeli bir şekilde ayarlanması lazım. Ne işten kaçmalıyız ne de abartılı bir şekilde çalışmalıyız. Yani böyle insan olduğumuz unutulup çalıştırılmamalıyız. Evet, orada koç binicisi garip bir şeyler yaptı ama ne yaptı etti gene vurdu. Evet, o yavru ejdere roket atma gibi bir hata yapmadıkça onu alma <laughs> ihtimalimiz yok. Şöyle X'e atalım bari arkadaşlar. Yani başka yapacak bir şeyimiz yok ve rakibin eğer ki zehri varsa büyücümüz de çalışmayacak ve sonuç olarak bizim için büyük bir problem. Bari zehir olmasın da büyücümüz çalışsın. Şimdi onu da bir zehir yıldırım atar falan. Yine sıkıntıya girebiliriz ama. Şöyle arkadaşlar bir iksir golemi atalım. Yani normalde yani şu desteği görünce şunu demek istiyorum. Yani iksir goleminde bile bir taktik yapıyormuşuz aslında. Şöyle dondurdum. Büyücümüz vuruyor. Maçı alıyor muyuz? Vur büyücü. Vur büyücü. Burada büyücü birazcık böyle kendini de aslında gösterebilir arkadaşlar. Yani belki siz izleyip sonrasında büyücü ne kadar iyi kartmış kullanabilirim diyebilirsiniz. Sonuçta her kart bence kullanılmak ister. Evet. Yalnız o koç binicisi de şu an bayağı kullanılmak istiyor ki iyi iş çıkarıyor orada. Bir de kitlenerek vuracak gibi. Evet. Neyse bari biz de toplayıcı dikelim arkadaşlar. Yani kuleyi kaybeden adam ne yapar? Toplayıcı diker tabii ki. Biz öyle yaparız. Her neyse. Tekrardan bir önüne iksir golemi atalım. Geçen bu taktik iş yapmıştı. Belki yine yapar. Şöyle bir roket ama çok iyi gider oraya. Oraya bir roket çok iyi gider. Yani eğer ki o minyonlar olmasaydı dondurma da atacaktım oraya. Yine. Sonuçta madeni oradan bulduysak. Yalnız şuraya bir dondurma şu an atalım. Yani arkadaşlar millet oraya ok atar, çarpma atar, kasırga atar. Biz dondurmayı çarpma niyetine kullanıyoruz. Destemiz gerçekten hani tabiri caizse böyle bir olay vardı ya. Neydi o gerçekten unuttum. Hani Nuh'un gemisi falan diyordu. Neydi o? Ha, Recep İvedik miydi her neyse. Orada bir Nuh'un gemisi olayı vardı. Yani o olaya döndü biraz. Çok da böyle izlemem ama o olay gerçekten doğru.
Onun dışında bizim bence arkadaşlar biraz daha tarihimizi, kültürümüzü öğrenecek filmler yapmamız lazım. Tabii ki Recep İvedik'ten nereye geldik ama sonuç olarak mesela Aile filmi falan vardı. Çok beğendiğim bir filmdi. Çok film de izlemem ama bizim böyle filmler yapmaya ihtiyacımız var bence daha çok. Yani komedi filmlerinden ziyade ben böyle düşünüyorum. Evet, şimdi bir destan orada yazacak mıyız yoksa yok mu olacağız? X'imiz çalışıyor gibi. Şöyle bir de büyücü atalım. Evet, X'imiz vuruyor. Şöyle köprüden iksir golemi yakaladık gibi duruyor. Roketimiz de var zaten. Ve iksir golemimiz de gidiyor ama roketimizi atalım. Ve galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Evet, yani videoda neler neler konuştuk hiç anlamadım. Fransa'dan girdik, film kültüründen çıktık ancak galibiyetimizi aldık. Diğer maçımıza geçelim. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Nope geldi arkadaşlar. Şu desteğe baktığınız zaman gerçekten bir umut vaat etmediğini görüyorsunuz. Hemen Barbar Kulübesiyle baş... Evet, rakibi de X'eymiş. Biz de X'eyiz bu arada. Tabi rakip bizim XA olduğumuzu düşünür mü? O ayrı bir durum ama biz de XA'yı kullanıyoruz. Aynı desteği kullanır sayılır mıyız acaba? Bir de alev topu attı. Evet, bu baya kötü bizim için şu an. Şöyle şifacıyı da atalım ama yani orada XA arkadaşlar eritmediği hiçbir şey kalmadı. Ve çok hızlı bir destesi var. Bizim ortalamamız 5. Evet, umarım kazanırız. Şimdi şöyle bir durum var aslında. Roketimiz var. Yani toplayıcı diksek, X'ini roketlesek olabilir mi? Şansımızı deneriz. Şimdi bir roket, bir toplayıcı atalım. Düşünsenize yanlışlıkla arkaya roket atıyorum. Evet, maçı direkt yani salardım zaten. Neyse, roketi şöyle hemen atalım. Şu an evet, durum bizim için şu an iyi olabilir. Şu an durum bizim için iyi olabilir. Çünkü orada attığımız <laughs> roket aynı zamanda şövalyeye de geldi. Yani oraya ben zaten hani o roket aslında havadaydı yani o şeyi görebilirdi. Yani durdurabilirdi aslında orada arkadaşlar bakın. X'e atıp sonra önünde iksir golemi atan. <laughs> Biliyordum orada Tesla atacağını, o yüzden attım zaten. Orada Tesla atacağını biliyorum. Yakaladık şu an. İksir golemi de gidiyor. Yakaladık mı? Vuruyoruz. Her vuruş bizim için çok önemli. Güzel. Çok iyi vurduk bu arada. İksir golemi de vuruyor. Ve 671'e kadar düşürdük. Çok güzel. Biraz daha vurmamız lazım. Şimdi buradan bir toplayıcı daha dikiyorum. Arkadaşlar bu maçın kahramanları bence toplayıcıyla roket. Biri iksir veriyor. Diğeri de X'ini durduruyor. Sonrasında da alıyoruz gidiyoruz yani. İksir vermese ve X'ini durdurmasak zaten kazanma şansımız yok yani. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben yavaştan savunma modunu açayım. Çünkü zaten kuleye çok vuramıyoruz. Maçı çevirme ihtimalimiz de zor olabilir. Biz yavaştan savunma modunu açalım.
Ardından şuradan bir barbar kulübesiyle rakibimizin sınırlarını zorlayalım. Çok güzel bir sınır zorlama. Evet, önüne de iksir golemi. Şu an muhtemelen renkli bayrak atacak arkadaşlar da olabilir. Ancak biz rating puanı en düşük kartlarla oynuyoruz arkadaşlar. Yani zaten bu kartlar metada iş yapmıyor. Biz bir de hepsini bir desteğe <laughs> topluyoruz, oynuyoruz. Yani hemen hemen imkansız deniyoruz belki. Ve galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Evet, buradan barbar kulübesini de dikelim. Toplayıcıyı da dikebiliriz buradan. Hemen arkadaşlar bir toplayıcı daha dikelim. Ve galibiyetimizi aldık böylece. Bu saçma desteğiyle de 3 taş aldık, ben sayarım. 3 taşı aldık diyebiliriz. Ve X'e yendik. Roket ve toplayıcı bizi çok iyi kurtardı. Bir maça daha geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Franklin geldi. Seigaku klanından. Şu an iyi gidiyoruz. Umarım devamı da gelir. Evet, Franklin. GTA'yı çok severim. GTA hep oynamışımdır. Aklıma Franklin geliyor ama GTA 5 oynamadım hiç. Yani GTA 5 oynayabilmek için iyi bir bilgisayara ihtiyacımız var maalesef ki. Ben ciddiyim, hala GTA Vice oynuyorum arkadaşlar. Çok seviyorum CJ'yi, Tommy Vercetti'yi. Şöyle buradan bir büyücü atalım. Çocukluğumda okuma yazma bilmezken babama falan yazdırırdım. Panzer şifresi falan yazdırırdım arkadaşlar. Öyle dönemler oldu tabii. Yani birazcık belki yeni nesil çok bilmeyebilir ama eski nesil GTA Vice City'yi bayağı oynamıştır. O Malibu Club'da falan. Evet, İksir golemimiz kulede bu arada. Vuruyor. Hızlı hızlı vuruyor hem de. Çok güzel. Yakaladık gibi duruyor şu an. İksir golemleri şov yapıyor. Birazcık dans ede de vuruyorlar. <laughs> Farkında mısınız bilmiyorum ama oradaki vuruş şekilleri birazcık benim komiğime gitti. Böyle birazcık farklı vuruyorlar yani kuleye buluştukları zaman böyle dans ediyormuş gibi. Yalnız şu an ne yapacağız arkadaşlar? O iskeletlere karşı yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Bir de dondurma attı, eyvah. Aldı orayı. Orayı aldı. Yani bu kadar beleşe kule kaybedilir mi ya? Gerçekten yani şerefimizle aldığımız o kuleyi iksir golemiyle diyorum ama olsun, yine de şerefimizle aldığımız o kuleyi çok beleşe kaybettik. Neyse, biz bir toplayıcı dikelim arkadaşlar. Çare toplayıcı bence. Evet, şimdi arkadan bir iksir golemi atağına çıkıp artık almaya çalışacağız. Mezarlığında olduğunu bildiğimiz için özellikle daha dikkatli oynamamız lazım. Tabi bu desteğiyle ne kadar dikkatli oynayabiliriz o da tartışılır ama şöyle bir büyücü atalım. Büyücü özellikle çalışırsa belki birazcık bizi kurtarabilir. Şifacının orada iyileştirmesi lazım. Yani o büyücü bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü destemizde gerçekten yani düzgün bir kart yok doğru düzgün. Evet, orada bayağı rakip Şu an şov yapmaya başladı. Kartları da bayağı biriktirdi. Arkadan iksir golemini attım. Belki tanklarız falan diye. Evet, rakip geliyor şu an. X'e bir al artık onları. Yani o kadar vurdu vurdu hala alamadı. Yalnız şöyle bir dondurma atacağım arkadaşlar. Yani rakip hem iksir golemine vuruyor hem de arkadaşlar iksir alıyor. Evet. Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Yani bir kuleyi almak bile bence başarıydı bizim için. Ancak bugün 2 galibiyet aldık. Bir yenilgi mi aldık, 2 mi aldık ama bence bu desteğiyle güzel maçlar çıkardık arkadaşlar. Bugün maalesef ki turnuvadan dolayı bu videoyu birazcık geç yükleyeceğim. Aynı zamanda da bazı gördüğüm güzel desteleri de sizle paylaşacağım. Bununla birlikte arkadaşlar 21 Nisan Cuma, 22 Nisan Cumartesi ve 23 Nisan Pazar. Umarım günlerini yanlış söylemiyorumdur. Her gün arkadaşlar 9.30'da turnuvamız başlıyor. Birinciye 100 lira ödüllü bir turnuvamız olacak arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.